Merhaba sevgili gençler. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün e, sizlere Estonya'nın başkenti Tallinn'den inşallah e, sesleneceğim. Estonya Avrupa'nın e, kuzey bölgesinde nüfusu Avrupa'nın en seyrek olan e, ülkesi. Yaklaşık bir buçuk milyon nüfusu var ve istatistiklere bakılırsa e, ateist insanların en çok yaşadığı ülkelerden e, bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bugün sizlerin e, bizlere en çok sorduğu sorulardan e, birisi olan Avrupa'da, Amerika'da yani Müslüman olmayan ülkelerde doğan insanların ahiretteki durumu hakkında konuşmaya çalışacağız. Veya aynı soruyu şu şekilde de sorabiliyoruz. Biz Türkiye'de doğduk, otomatikman Müslümanız. Avrupa'da, Amerika'da veya dünyanın başka bir bölgesinde doğan çocukların suçu ne? Bu haksızlık olmuyor mu? Onların İslam'la buluşma ihtimali daha düşük değil mi? Gibi sizlerden sorular gelebiliyor. Bu soruyu Müslüman bir genç olarak soruyorsak bilmeliyiz ki Allahu Teala adaletlidir. Hiçbir kulu doğuştan ayrıcalıklı olmadığı gibi Allahu Teala'nın hiçbir kulu da daha doğuştan Allah'ın düşmanı olarak bu dünyaya gönderilmez. Türkiye gibi Müslüman bir ülkede doğmak otomatik olarak cennetlik olmayı gerektirmediği gibi Avrupa'da, Amerika'da Müslüman olmayan ülkelerde doğmak da otomatik olarak cehennemlik olmayı gerektirmez. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Yani bir çocuk dünyanın neresinde doğarsa doğsun Müslüman olarak doğar ve ergenlik çağına kadar Müslüman olarak yaşar. Bugün Türkiye'de doğduğu halde Müslüman olmadığını söyleyen veya maalesef ki Allah'a inanmadığını söyleyen pek çok genç görmek, pek çok insan görmek mümkündür. Aynı şekilde Almanya'da, Amerika'da veya dünyanın başka bir yerlerinde doğduğu bölgenin dininden vazgeçen, Müslüman olan veya ateist olan veya bir başka dine geçen insanları da görmek gayet mümkündür.
Duyduğunuz gibi bugün Estonya'da doğduğu halde hem de her gün çan sesi duyup kiliselerin gölgesi altında doğup büyüdüğü halde, yaşadığı halde Estonyalıların yaklaşık yüzde yetmişi herhangi bir dine inanmadığını söylüyorlar. Yani kiliselerin gölgesi altında, çan sesleri altında yaşadıkları halde e, Hristiyan olmadıklarını ifade ediyorlar.
Peki her şeye rağmen Türkiye gibi Müslüman ülkelerde doğanlar diğer ülkelerde doğanlara göre daha şanslıdır diyebilir miyiz?
Bu mantıktan hareket ettiğimizde şunu bilmeliyiz ki hiçbirimiz Hazreti Lut'un karısından veya Hazreti Nuh'un oğlundan daha şanslı olamayız. Veya Peygamber Efendimizin amcası Ebu Leheb'den daha avantajlı bir konumda olamayız. Hazreti Lut'un karısı Lut peygamber gibi bir büyük peygamberin evinde olduğu halde İslam nurundan şereflenmemeyi kendisi tercih etmiştir. Yine aynı şekilde Hazreti Nuh gibi bir babanın oğlu olma şerefine erişmiş olan oğlu babasının tebliğ ettiği dini inkar etmiş, gemiye binmemiş ve kafir olarak boğulanlardan olmuştur. Yine aynı şekilde peygamberimize en azılı düşmanlığı yapan, Kur'an'da adı geçen tek azılı kafir olan Ebu Leheb de iman etmemeyi kendi özgür iradeleriyle tercih etmişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akrabaları olduğu halde, onu en iyi tanıyanlar oldukları halde Mekkelilerin çoğunluğu iman etmezken beş yüz kilometre uzaktan Medinelilerin Peygamber Efendimiz'e iman edip onu şehirlerine davet etmeleri de yine onların kendi tercihleriyledir. Biz Müslümanlar namaz kılarken günde kırk defa Fatiha suresini okuruz. Ve o surede defalarca Allahü Teala bize şu hakikati hatırlatır. İhdinas sıratal müstakim. Allah'ım bizi dosdoğru yola ilet, bize hidayet et. Yani aklını kullanan, düşünen, hidayet isteyen, hakikat arayışı içerisinde olan her kuluna Allahü Teala hidayet eder. Aklını kullanmayan, sorgulamayan, araştırmayan, bir hidayet arayışı içerisinde olmayan bir kişi peygamber evinde doğmuş olsa da hakikatten uzaktır, hakikatten mahrum kalır. Peygamber Efendimiz'i her gün gören Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler İslam'ı kabul etmezken gözleri kör olan, ama bir sahabi olan Abdullah İbni Ümmü Mektum Efendimizin peygamberimize iman ettiğini görürüz.
Hazreti Lut'un hanımı bir peygamberin evinde yaşama imkanına sahip olduğu halde İslam nurundan kaçmayı tercih ederken Hazreti Asiye annemiz Firavun gibi bir azılı İslam düşmanının sarayında yaşarken Hazreti Musa'ya iman ederek Müslümanlardan olmuş ve Firavun tarafından şehit edilmiştir. Bu fedakarlığı sayesinde Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Asiye'den övgüyle söz edilmektedir.
İslam'dan çok uzakta olduğu halde İslam'ı bulan kimselere bir başka örnek de İran'da ateşe tapan mecusi bir ailede doğduğu halde ısrarla hakikati arayıp en sonunda İslam'la şereflenen Hazreti Selman-ı Farisi'dir. Mecusi ateşkedesinde kutsal ateşin sönmemesini sağlamakla görevli iken yeni bir din arayışına giren Selman, ailesinin şiddetli muhalefetine rağmen Hristiyanlığı benimsedi ve önce Şam'a kaçtı, ardından Musul ve Nusaybin'e gitmiş, oradan da Afyonkarahisar yakınlarındaki Ammuriye'ye, yani bugünkü adıyla Emirdağ'a kadar gelmiştir. Ammuriye'de kendisinden Hristiyanlık hakkında bilgi aldığı bir papaz ölüm döşeğindeyken kendisine pek yakında Arap Yarımadası'nda İbrahim Peygamber'in Hanif dini üzere gönderilecek son peygamberin geleceğini haber verdi. Bir Arap tüccarıyla tanışan Selman, kendisini çölden geçirmesi karşılığında sahip olduğu hayvanları ona verip kervanına katıldı. Ancak kervan Medine yakınlarındaki Vadil Kura'ya ulaştığında tüccar Selman'ı bir Yahudi'ye köle olarak sattı. Ardından bu Yahudi onu Medine'de yaşayan Beni Kureyza'ya mensup bir başka Yahudi'ye sattı. Selman Medine'yi görünce Amuriyeli rahibin tarif ettiği şehre geldiğini anladı ve
İslam dinini kabul ederek Müslüman oldu.
Avrupa'da Hristiyan bir ülkede doğduğu halde her gün dinini değiştirip İslam'a giren pek çok insanın hikayesi vardır. Bu hidayet öykülerinden bir tanesini Avrupa'da görev yapmış olan eski bir müftümüz şöyle anlatır. Kendi içinde doğup büyümüş olduğu dininden, Hristiyanlıktan memnun olmayan bir Avrupalı'nın hikayesini anlatır bizlere. Uzun arayışlar ve araştırmalardan sonra İslam dinine girmeye karar veren bir Avrupalı en son bir Türk imamın görev yaptığı camiye gelir ve orada kelime-i şehadet getirerek Müslüman olur. Hristiyan olarak girmiş olduğu camiden Müslüman olarak çıkarken İmam Efendi'ye söylemiş olduğu şu söz oldukça dikkat çekicidir. Hocam, ben camiye girerken Hristiyandım ve öylesine camiye girdim. Şimdi camiden çıkıyorum ve ben bir Müslümanım. Bana söyler misin, camiden Müslümanca nasıl çıkılır? Bir Müslüman camiden nasıl çıkmalı hocam? Uzun arayışlardan sonra hakikati bulmanın, İslam'la şereflenmenin sevincini yaşayan bu güzel insan camiden çıkarken Müslümanca nasıl çıkacağını merak etmektedir. Yani hemen Müslüman olur olmaz o bulduğu dini hayatında tatbik etmek istemektedir. Gece olup da yatma vakti geldiğinde hocamızın telefonu çalar ve telefonun diğer ucunda o gün İslam'la şereflenmiş olan o Avrupalı yeni Müslüman kardeşimiz vardır. Der ki, hocam ben şimdi yatacağım, yatağıma gireceğim. Müslümanca nasıl yatılır hocam? Bir Müslüman nasıl yatmalıdır? Onu merak ediyorum, anlatır mısın? Görülmektedir ki araştırarak, soruşturarak imanı bulan, İslam'ı bulan bu kardeşimiz yaptığı her hareketin Müslümancasını merak etmektedir.
Buna karşılık Müslüman bir ülkede doğduğu halde İslam'dan bir haber olan, İslam'ın emirlerinden habersiz olan, İslam'ın emirleri umrunda bile olmayan pek çok insanın olduğunu görürüz. Buradan da anlamaktayız ki Avrupa'da doğan ve İslam'la yeni tanışan bir kardeşimiz Allah'ın rızasını kazanma konusunda Türkiye'de doğup Türkiye'de yaşayan pek çok insandan daha hassas olabilmektedir. Bu ibretlik hadise bizlere gösteriyor ki kıyamet günü Müslüman bir ülkede doğduğu halde pek çok kişinin cehenneme gideceğini görmek mümkün olacak. Aynı şekilde Müslüman olmayan ülkelerde doğduğu halde pek çok kişinin, pek çok insanın da cennete koştuğunu görmek mümkün olacak. Şunu unutmamalıyız ki her insanın imtihanı imkanları ölçüsündedir. İmkanları farklı olan insanların da imtihanları muhakkak farklı olacaktır. Bugün Afrika'da elindeki e, tasa yağmur suyunu biriktirip ondan abdest almaya çalışan, imkansızlıklar içerisinde yaşayan Müslüman Afrikalılar görmekteyiz. Bir de Türkiye gibi imkanları Afrika'ya göre daha fazla olan ülkelerde yaşayıp da çeşmesinden bir tarafa çevirdiğiniz zaman sıcak, bir tarafa çevirdiğiniz zaman soğuk su akan, buna rağmen abdest almayan, abdestle namazla alakası olmayan insanların durumunu düşünün. Allah Azze ve Celle adildir, adaletlidir, hiçbir kuluna zerre kadar zulüm etmez. Bizim içimize, kalbimize, gönlümüze, vicdanımıza adalet duygusunu koyan Allahu Teala'nın, adalet duygusunun yaratıcısı olan Allahu Teala'nın adaletli olmayacağını söylemek akla ve mantığa uygun olmayan bir iddia olacaktır. Sonuç olarak unutmamalıyız ki Rahman ve Rahim olan Allah bizlere, bizim gönüllerimize, kalplerimize merhamet duygusunu, acıma duygusunu koyan Allah bizden tabii ki daha merhametlidir. Allah adaletlidir ve hiçbir kuluna zerre miktarınca zulüm etmeyecektir. Bizlerin bu tür soruların cevaplarını merak etmemiz gayet normaldir. Ancak çok da fazla bu sorulara takılıp da asıl yapmamız gereken şeyleri ihmal etmek doğru bir hareket olmayacak. Bu ve buna benzer sorulara takılıp kalıp asıl vazifemiz olan kulluk vazifemizi ihmal etmek, imkanlarımız ölçüsündeki imtihanımızı görmezden gelmek doğru bir tutum olmayacaktır. Bizler başka ülkelerdeki farklı dinlere mensup insanların ahiretteki durumlarını merak ederken ahiretteki kendi durumumuzun ne olacağını merak etmememiz ve bunun için hazırlanmamamız en büyük tutarsızlık olacaktır. Evet sevgili gençler, Avrupa'da ateizmin en yaygın olduğu ülkelerden biri olan Estonya'dan, Estonya'nın başkenti Tallinn'den sizler için hazırlamış olduğumuz videonun sonuna geldik. Allahu Teala bizleri sorumluluklarının bilincinde olan ve bu sorumluluklarını yerine getirmeye çalışan insanlardan eylesin. Evet sevgili gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Alemlerin Rabbi olan, Rahman ve Rahim olan Allah'a emanet olun.